Merhaba İzle ve Öğren kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan, Sıla Türkoğlu için yazdığı şarkıyı seslendirdi. İlk konseri. Tüm detaylar haberimde. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Haberlerime gitmeden önce beğen butonuna tıklayın. Takipte kalın, kanalımda kalın. Şarkıcı ünlü Halil İbrahim Ceyhan taraftarları karşıladı ve uzun zamandır beklenen konserinde müzikseverleri büyüleyici bir sürprizle karşılıyor. Konser sahnesinde kendisi için özel bir şarkı yazdığını duyurdu. Sıla Türkoğlu yüreğinin sesini dinledi ve bu muhteşem eseri onlara sundu. Hayranlarıyla ilk kez canlı performans gerçekleştirdi. Sahneye çıktığı andan itibaren seyircilerin gözleri onun üzerindeydi. Halil İbrahim Ceyhan. Işıklar tüm sahneyi aydınlatırken, tüm mekan bir müzikal atmosfer. Ruh hali. Uzun zamandır beklenen şarkıcının şimdiki performansı, kendisinin de bu anı yaşadığını gösterdi. Duygu dolu Halil. Kalabalığın coşkusu ve alkışları arasında mikrofonu alan İbrahim Ceyhan derin bir nefes aldı ve Sıla Türkoğlu'nun kendisine ithaf ettiği şarkıyı söylemeye başladı. Özenle ve samimiyetle bestelediği bu özel parça, beni etkileyecek parçaydı. Dinleyicilerin gönüllerini fethetti. Her sözünün duygusal bir anlamı, içinde saklı bir aşk hikayesi vardı. Kelimeler arasında. Öte yandan Sıla Türkoğlu, konserin ön sırasındaki yerini aldı ve en sevdiği şarkıcının performansını heyecanla bekliyordu. Gözleri parlayan Sıla, sahnede Halil İbrahim Ceyhan'ın enerjisine hayran kaldı. Kendisi için ilk defa yazılmış bu şarkıyı duyduğunda heyecanlanmış ve gururlanmıştı. Halil İbrahim Ceyhan o anlarda sahneyi büyülü bir atmosfere dönüştürdü. Sözler ve melodi aktığında Sıla Türkoğlu'na olan duygularını açıkça dile getiren şarkıcı, her duyguyu hissetti. Ses tonuyla duyguyu hissettiren, izleyenleri derinden etkileyen. Sahnedeki enerjisi performansın başından sonuna kadar hiç azalmadı. Ve seyirciyi büyülemeyi başardı. Şarkının sonunda salon yine coşkulu alkışlarla doldu. Halil İbrahim Ceyhan, seyircilere eğilerek teşekkürlerini iletti. Ve Sıla Türkoğlu'na göz kırptı. Sahneden gelen bu tebriki gülümseyerek karşılayan Sıla, bunu bir kez daha kanıtladı.
Başarısını hayranlıkla karşıladı. Bu unutulmaz konser, dünyada iz bırakan bir anı olarak tarihe geçti. Müzik. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bizimle paylaşın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Haberlerimin sonuna geldim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Güle güle. Bizimle kalın.